Değerli izleyenler, bir son dakika gelişmesiyle de hemen bültenimize başlayacağız. İran Dışişleri Bakanı Türkiye'ye geliyor. İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi pazartesi günü Ankara'da olacak. Ülkemize bir ziyarette bulunacak. Bu son dakika gelişmesini de sizinle paylaşmış olalım. Dışişleri kaynaklarından haber merkezimize ulaşan bu bilgi elbette. Şimdi e, önemli bir kritik bir ziyaret çünkü Orta Doğu'da özellikle Suriye, İran e, çerçevesinde yaşananları da ekranlarınıza taşıyoruz biliyorsunuz. Suriye'de hareketli günler yaşanıyor. Gelin bir de öncelikle gidelim hemen Suriye'de neler yaşandığını, sınıra gidelim. Suriye'de Esad rejimine karşı ayaklanan muhalif güçler Halep kent merkezinin büyük bir bölümünü ele geçirmiş durumda. Rusya ve Suriye'ye ait jetler de Halep'te muhaliflerin olduğu bölgeyi vurdu. Esad rejimi daha güçlü karşılık vermek için geçici olarak Halep'ten çekildiklerini duyurmuştu son olarak. Şimdi neler yaşanıyor? Gidelim bakalım Suriye sınırına. A Haber muhabiri Mehmet Geçgel bizi bekliyor o noktada. Neler yaşandığını Mehmet'ten dinleyelim. Söz sende.
Evet, Halep'in doğusunda ve kuzeyinde aslında çatışmalar devam ediyor. Halep kent merkezinde kontrol tamamen Esad karşıtı grupların eline geçmiş durumda. Tabii bu noktada da Halep'e de e, bugün Rusya tarafından bir saldırı düzenlendi. Hem Halep'in giriş noktasına hem de Halep kent meydanında bu saldırının gerçekleştiğini, hava saldırısının gerçekleştiğini ifade edelim. E, rejim karşıtı gruplar bir açıklama yaptı bu saldırıyla ilgili. on altı kişinin hayatını kaybettiğini açıkladılar ve aralarında yine on altı kişi arasında yıllar sonra evini ilk kez görmeye gidenlerin olduğunu da ifade etti. Rejim karşıtı gruplar yapmış olduğu açıklamada. Tabii tam bu gelişmeler yaşanırken Hama'dan da haberler gelmeye başladı. Hama'dan da Esad rejimi unsurlarının geri çekilmeye başladığı yönünde haberler gelmeye başladı. Geride bıraktığımız dakikalarda da bir son dakika bilgisini de sizlerle paylaşalım. Suriye kaynakları şu an itibariyle haber yapmaya başladı. Rusya birliklerinin de Hama'dan çekildiği yönünde haberler geliyor. İçerideki yerel kaynaklardan gelen bilgiler de bu yönde. Tabii bir yandan da Suriye Milli Ordusu da Tel Rifat'a yönelik bir operasyon başlatmış durumda. Zira Tel Rifat'ta bulunan P K K Y P G'li teröristlerin bulunduğu o sözde karargahlarda, mevzilerde yine Suriye Milli Ordusu tarafından hedef alınıyor. Elbap'ın güneyinde de hareketlilik var. Zira Elbap'ın güneyinde sabah saatleri itibariyle üç köy yine Suriye Milli Ordusu'nun kontrolüne geçti. Rejim güçlerinden Suriye Milli Ordusu da üç köyün kontrolünü tamamen kendilerine geçirdi. Elbap kırsalında, <clears throat> Tel Rıfat kırsalında bulunan Tadif köyüne de yine Suriye Milli Ordusu giriş yaptı. Tadif neden önemli? O noktada da yine P K K'lı Y P G'li teröristler bulunuyor. Onların sözde karargahları bulunuyordu. Sabah saatleri itibariyle Tadif'e de yine giriş yapıldı. Tel Rifat'ın hemen Mare kasabasına yakın noktada bulunan e, Maranez köyü ise o noktada aslında oldukça önemli ki teröristler Maranez köyünden sık sık Fırat Kalkanı Harekat Bölgesi'ni ve Mare, Mare kasabasını hedef alıyorlardı. Geride bıraktığımız dakikalarda da Maranez kasabasının kontrolünde yine Suriye Milli Ordusu, Milli Ordusu'na geçtiği yönünde bilgiler gelmeye devam ediyor. İçerideki yerel kaynaklardan gelen bilgilerin de bu yönde olduğunu ifade edelim. Tabii Halep sonrasında rejim karşıtı gruplar yönlerini Hama'ya mı çevirecek, Lazkiye'ye mi çevirecek? Bu da oldukça önemli ve tartışma konusu. Zira Hama'da da şu dakikalar itibariyle hareketlilik yaşanıyor. Esad unsurlarının Hama'dan geri çekilmeye devam ettiği yönünde bilgiler gelirken şu geride bıraktığımız dakikalarda da e, yine Suriye kanallarının yapmış olduğu haber doğrultusunda Rus birliklerinin de Hama'dan çekilmeye başladığı yönünde bilgiler gelmeye devam ediyor. Bunu da ifade edelim, sizlerle paylaşalım. Tabii İdlib'in İdlib de oldukça önemli. İdlib'in e, biraz daha kuzey bölgelerinde e, H T Ş'nin kontrolünde değildi. Yani rejim karşıtı grupların kontrolünde değildi. O noktadaki kontrol de tamamen sağlanmış oldu. Böylece rejim karşıtı gruplar şunu ilan ettiler: İdlib'in tamamının kontrolünü artık sağladık. İdlib'in tamamının kontrolü bizde ifadesini kullandılar. Tabii Halep kent merkezinde oldukça kritik noktalar rejim karşıtı grubun elinde. Havalimanının yanı sıra bunun yanı sıra valilik, Emniyet Müdürlüğü, Halep Kalesi ve Halep kent merkezinin tamamı rejim karşıtı gruplar Halep sokaklarında yine sevinç gösterileri gerçekleştirmeye devam ediyorlar. Ancak Rusya'nın da bir yandan da saldırıları var. Zira bugün Halep'in iki noktasına Rusya Rus savaş uçakları tarafından saldırı düzenlendi. Bu saldırıda on altı sivilin hayatını kaybettiğini açıkladı Esad karşıtı gruplar ki onların aralarında yıllar sonra evini ilk kez görmeye gidenlerin de olduğu açıklandı. Esad karşıtı gruplar tarafından yapılan açıklamanın da bu yönde olduğunu ifade edelim. Tabii Tel Rifat'a oklar yönelecek mi? Tel Rifat da oldukça kritik ve önemli bir nokta. Zira rejim karşıtı gruplar hem Halep'in kuzeyinde bulunan teröristlere hem de Tel Rifat'taki teröristlere o noktaları boşaltmaları yönünde çağrıda bulunmuştu. Aksi takdirde tüm unsurlarınızı yok edeceğiz ifadesini kullanmıştı. Şu dakikalar itibariyle de Tel Rifat kırsalında hareketlilik devam ediyor. Bir yandan da Elbap'ın güneyinde de hareketlilik var. Biz de sınır hattında gelişmeleri takip ediyoruz.